Gençler merhaba. Bugün sizinle birlikte kuvvet hareketin hareket kısmından soruları birlikte çözeceğiz. Ee, şimdilik konum zaman grafiğiyle başlayalım. Şimdi konum zaman grafiğini birlikte hatırlayalım. Size böyle bir konum zaman grafiği vermişse eğer, yani konum zaman grafiğiniz bir A X artı B doğrusu ise bunun eğimi size neyi verecek gençler? Hızı verir. Yani x bölü t size neyi vermiş olacak? V'yi vermiş olacak. E birlikte düşünelim o zaman. Buranın eğimine x bölü t doğru mudur? Buna ne diyeceğim? V. Burası negatif bir eğim olduğu için buradaki hızına ne diyeceğim? Eksi V. Buradaki hızına ne diyeceğim? Artı V mi diyeceğim? Eksi V mi diyeceğim? Gelin birlikte bakalım. Hız değişimi yani konum değişimine bakalım. Son konum eksi ilk konum yani eksi x eksi sıfır bölü t'den ne geldi? Eksi x bölü t, yani buradaki eğimde ne olacak? Eksi olacak. Burada ne yapıyor gençler? En sevdiğiniz hareketi yapıyor. Şu an evde yaptığınız ne yapıyor? Oturuyor değil mi? Yani duruyor. Nerede oturduğunu söylemeyeceğim. Yanlış anlaşılır. O zaman bunun V T grafiğini birlikte çizecek olursak önce hızına ne diyeceğim? Artı V. Doğru mudur? Sonra devam ediyorum. Sonra ne dememi bekliyor? Eksi V. Geldim grafiğin eksi altına. Buraya ne dedim? Eksi V. Sonra tekrar devam ettim. Ne dedim? Gene eksi V dedim. Yani T, iki T ve üç T. Yani buradan şunu çıkartmanızı istiyor. Eğer grafiğiniz bu şekilde ise sizin hızınız nedir? Sabittir. Tekrar söylüyorum. Grafiğiniz, konum zaman grafiğiniz doğrusal bir boyuttaysa hızınız her zaman nedir? Sabittir. Devam edelim birlikte. Tekrar konum zaman grafiği verilen aracın diye başlayan bir sorumuz var. Bu aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. sıfır T aralığında başlangıç noktasından uzaklaşıyor. Şimdi birlikte bir tekrar edelim önce. Hız zaman grafiğinin, hız zaman grafiği altında kalan alan soruya göre size neyi verir? Ya yer değiştirmeyi verir ya da neyi veriyordu? Alınan yolu verir. Şimdi bakın gençler, başlangıç noktasına ne kadar uzaklıktadır diyor. Şimdi grafiğin üst kısmı sizin için nedir? Pozitif. Ama hangi grafikte? Hız zamanda.
Grafiğin alt kısmı nedir? Negatif. Ama hangi grafikte? Hız zamanda. O zaman sayın matematikçiler, şuranın alanına x dersem buranın alanına ne diyeceğim? Eksi x. Buranın alanına ne diyeceğim? Eksi x. O zaman bir doğru çizin size zahmet olmazsa. Şuraya başlangıç noktası yapın. Önce pozitif yönde kaç x gitti? bir x gitti. Sonra döndü tekrar negatif yönde kaç x gitti? bir x gitti. O zaman sıfır ile t aralığında, yani şurası sıfır t aralığı, başlangıç noktasından ne yaptı? Uzaklaştı. T iki t aralığında hızı azalmaktadır diyor. Bakalım. Hayır, T iki T aralığında zaman ekseninden uzaklaştığı için negatif yönde nasıl bir hareket yapıyor? Söyleyin. Negatif yönde hızlanan hareket yapıyor. Doğrudur. O zaman hızı ne diyor? Azalmaktadır diyor. O zaman yalan söylüyor. Eledim. iki T üç T aralığında başlangıç noktasına yaklaşıyor diyor. Bakalım. T iki T'de tekrar burada mı? Aynı konumunda. iki T üç T'de negatif yönde X gitti. Ne yaptı? Olduğu konumdan uzaklaştı. Yaklaşıyor diyor. O zaman bu da yalan söylüyor. O zaman yanıtınız sadece ne olmak zorundadır? Yalnız bir olmak zorundadır. Şimdi gördüğünüz bir nedir? Eğik düzlemdir. Hatırlıyor muyuz? Eğik düzlemde nasıl hareket yapılıyordu? İvmeli hareket yapıyordu. Doğru mudur? Hemen söyleyin bakalım oradan. İvmeli hareket yapıyorsa aşağı doğru bir M G sin alfası mı olacak bunun? M G sin alfası olduğuna göre cisim K M arasında ivmeli hareket yapar. Hemen çizelim. Önce hızlanacak. Doğru mudur? Sonra yüzeye geldiği zaman sahip olduğu hızla yoluna ne yapacak? Devam edecek. Ediyor. Cisim K M arasında ivmeli hareket yapıyor. Hızlandığına göre evet ivmeli hareket yapıyor. Cisim M F arasında sabit hızı ile alır diyor. Evet doğru, sabit hızlı hareket yapıyor. Cisim K M arasında düzgün hızlanan hareket yapar. Evet, ivme sabitse adam nasıl hareket yapıyordu? Hızlanan hareket yapıyordu. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman hangileri doğrudur diye soruyor. Benim için bir, iki, üç hepsi nedir gençler? Doğrudur. İşaretleyip geçtim. Devam edelim birlikte. Ne grafiği vermiş size? Hız zaman grafiği vermiş. Bakın gençler, hız zaman grafiğinin üstünde yer alıyorsa ve zaman ekseninden uzaklaşıyorsa, zaman ekseninden uzaklaşıyorsa Nasıl hareket yapıyor? Hızlanan hareket yapıyor. E, zaman eksenine yaklaşıyorsa nasıl hareket yapıyor? Söyleyin. Yavaşlayan hareket yapıyor. M aralığında düzgün hızlanmaktadır diyor. Doğru söylüyor. N aralığında evet düzgün hızlanmaktadır diyor. Doğru söylüyor. T aralığında başlangıç noktasına yaklaşmaktadır. Bakın gençler. Erinmeyin, şöyle çizin. Buraya başlangıç noktası seçin. Önce pozitif yönde gitti. Pozitif yönde gitti. Ama hala yavaşlayarak pozitif yönde gitmeye devam ediyor. Yani bulunduğu konumdan ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Ama size diyor ki yaklaşmaktadır diyor. O zaman yalan söylüyor. Yanıtınız ne gelecek? bir ve iki gelecek. Devam ediyorum. Şimdi sürat ve hız kavramları. Bakın gençler, her yıl üniversite sınavının T Y T kısmında karşınıza çıkacak bir sorudur. Hız neydi? Hız vektörel bir büyüklüktü. Yani üzerine ne koyuyorduk? Bir ok koyuyorduk. Vektörelse delta x bölü delta t. O zaman buradan ne anlıyorsunuz siz? Yer değiştirmede nasıl bir büyüklüktür? Vektörel bir büyüklüktür. Şimdi diğer bir kavramımız ise nedir? Sürat. Sürat neydi? O da yol bölü zaman. E yol nasıl bir kavramdı? Skaler bir kavramdı. E o zaman sürat nasıl bir kavramdır? O da skaler bir kavramdır. Hepsi aynı anda L noktasına ulaşıyorlarmış. Şimdi bakın, hepsi aynı anda L noktasına ulaştıklarına göre araçların süratleri eşittir diyor. Hayır, araçların aldığı yollar birbirlerinden nedir gençler? Farklıdır. Dolayısıyla süratleri birbirlerine ne olmaz? Eşit olmaz. Ama hepsi aynı noktadan başlayıp aynı noktaya vardıklarına göre yer değiştirmede iki nokta arasındaki en kısa mesafe olduğuna göre hepsinin yer değiştirmesi birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Araçların aldıkları yollar eşittir diyor. Hayır, yalan söylüyor. Araçların aldıkları yollar birbirlerinden nedir? Farklıdır. Araçların hızları eşit diyor. E söyleyin bana, hız dediğim şey delta x bölü delta t değil miydi? Hepsinin delta x'i aynı. E delta t'si de aynı. O zaman bu araçların hızları birbirlerine ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. O zaman iki ile dördü ne yapacağınız gençler? İşaretleyip geçeceksiniz. Devam ediyorum. Ne grafiği vermiş size? Konum zaman grafiği vermiş. K M araçlarının hızları eşittir diyor. Bakalım birlikte yorumlayalım.
Hız neydi? X bölü T'ydi. Doğru mudur? K'nın yer değiştirmesini söyleyin bana. K'nın yer değiştirmesi iki x bölü iki t. Doğru mudur? Bu K. Hadi M'ninkini de siz söyleyin. M'ninki ne oluyor burada? Son konum eksi ilk konum. Son konumu x. İlk konumu eksi x. Eksi eksi x bölü iki t'den ne geldi gene? iki x bölü iki t geldi. Yani o da ne geldi? V geldi. O zaman K M araçların hızları nedir? Eşittir. sıfır ile T aralığında araçlar zıt yönlü hareket etmektedir. Bir defa bunu çözmenin en kolay yolu neydi? Uçlarına eksen yerleştirmekti. Eksen yerleştirdim. E o zaman ikisi de pozitif yönde hareket ediyor. Zıt yönlü hareket ediliyor diyor. Yalan söylüyor. sıfır ile iki T zaman aralığında araçlar arası uzaklık sabit kalmaktadır diye söylüyor. sıfır ile iki T arasına bakalım. Aralarındaki uzaklık şu değil midir? Hep sabit değil midir? O zaman bu da ne söylüyordur? Doğru söylüyordur. O zaman yanıtınız nedir gençler? bir ve üçtür. Bunu ne yapacağınız? Götürüp işaretleyeceksiniz. Şimdi hız zaman grafiği vermiş, ivme zamanı soruyor. Şimdi birlikte düşünelim ve hatırlayalım. Bir araç hızlanıyorsa ivme ve hız vektörleri nedir? Aynı yönlüdür. Bir araç yavaşlıyorsa ivme ve hız nedir? Zıt yönlüdür. E o zaman bunu birlikte çözelim. Bir defa bu adamın hız zamanı bu şekilde ise ivme zamanı böyle olamaz deyip bu ikisini ne yapacağınız şıklardan eleyeceksiniz. Birinci bölgede yani sıfır ile t aralığında cisim ne yapıyor? Pozitif yönde nasıl bir hareket yapıyor? Hızlanan hareket yapıyor. E hızlanıyorsa hızı pozitifse ivmesi de ne olmak zorunda? Pozitif. İvme pozitif, ivme pozitif, İvme negatif eledim. Devam ediyorum. İkinci bölgede bu adam ne yapıyor? Yavaşlayan hareket yapıyor. Hangi yönde yavaşlıyor? Pozitif yönde yavaşlıyor. Pozitif yönde yavaşlıyor. Hızı pozitifse ivmesi ne olacak? Negatif. O zaman yanıtınız ne olacak? Adana olacaktır. İşaretleyip geçeceksiniz. Devam ediyorum. Bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre diyor K L M aralıklarındaki hareketiyle ilgili size ifadeler sormuş. Şimdi bakın gençler. Burada bu adamın yer değiştirmesi eksi x. Burada artı x. Burada da nedir? Artı x'tir. Erinmiyorum, gene sayı doğrusunu çizip bir başlangıç noktası yapıştırıyorum. Yapıştırdım. O noktası dedim. Önce negatif yönde ne gitti? X gitti. Başlangıç noktasından uzaklaştı mı? Evet uzaklaştı. Doğru söylüyor.
L aralığında başlangıç noktasına yaklaşmaktadır diyor. L aralığında hangi yönde hareket ediyor? Pozitif. Pozitif yönde hareket ediyorsa döndü tekrar O noktasına ne yaptı? Geldi. Hatta burada şöyle bir cümle kurmuş olsaydı bu da doğruydu. L aralığında tekrar harekete başladığı noktadadır deseydi bu da ne olurdu bizim için? Doğru olurdu. M aralığında başlangıç noktasına yaklaşmaktadır diyor. Hayır, M aralığında tekrar başlangıç noktasından ne yapmaya başlıyor? Uzaklaşmaya başlıyor. O yüzden üçüncü öncül bize yalan söylüyor ve yanıtımız ne olmuş oluyor? bir ve iki olmuş oluyor gençler. Devam edelim birlikte. Konum zaman grafiği vermiş, hız zaman grafiğini soruyor. Şimdi bu soruyu çözerken dikkat edelim birlikte. Konum zamanın eğimi size neyi veriyordu? Tabii ki söyleyin, hızı veriyordu. Buna göre X T aralığında, yani sıfır ile T aralığında cismin ivmesi nedir gençler? Yani eğimi nedir? Eğimi negatif, doğru mu? O zaman hızı ne olacak bu adamın? Negatif. Yani pozitif başlayanları bir defa sorudan ne yapacağınız? Eleyeceğiniz. Bu kadar da kolay olamazdı. Yani Edirne geldi. Gene de çözelim. O zaman T ile iki T aralığında bu adam hangi yönde hareket ediyor? Negatif yönde hareket ediyor. Eğimi de negatif. O zaman hızınız ne olacak? Negatif. Bakıyorum negatif, negatif. Doğru söylüyor. iki T ile üç T arasına geliyorum. iki T ile üç T arasında bu adamın eğimi nedir? Pozitif. Pozitif olduğuna göre hızı ne olacak? Pozitif. Bakıyorum pozitif. Hop, zaten yanıtını yarım saat önce bulmuştuk. Tekrar teyit etmiş olduk gençler. Devam edelim. Hangi zaman aralıklarında durmuştur diyor. Hatırlayın derste ne diyorduk? T iki T aralığı. Sizin şu an evde yaptığınız şey. Siz nasıl oturuyorsunuz? Bir yerde oturuyorsunuz. <laughs> Dolayısıyla bu adam burada nerede oturuyor gençler? Sandalyede oturuyor. O zaman hangi aralıkta duruyor bu adam? T ile iki T aralığında ne yapıyor? Duruyor. Diğer hareketleri nasıl bir harekettir? Sabit hızlı harekettir gençler. Yanıtımız o zaman ne gelecek? T ile iki T gelecek. Devam edelim. Ne grafiği vermiş? Hız zaman vermiş. Size neyi soruyor? Yol zamanı soruyor. Şimdi bakıyorum. Hızı ne? Pozitif. O zaman bir pozitif yönde bir hareketi olacak. Var mı? Var. E burada ne yapıyor? En sevdiğiniz hareketi, yani oturuyor. O zaman bunu eledim. Bu olabilir mi? Olabilir. E bunu da ele hocam. O zaman buna bakıyorum. Bu da olabilir. Üçünden biri olacak. T ile iki T aralığında ne yapıyor bu? En sevdiğimiz hareketi, yani duruyor. O zaman bakıyorum duruyor. Bakıyorum duruyor. Bakıyorum durmuyor. Eledim. Devam ediyorum.
Burada ne yapıyor? Pozitif yönde sabit hızla hareket yapıyor. E bakıyorum pozitif yönde sabit hızla hareket yapmış. Evet doğru. Ama bakıyorum pozitif yönde değil negatif yönde sabit hızla hareket yapmış. Bursa'yı da eledim. O zaman doğru yanıtım ne olacak? Ceyhan olacak. İşaretleyip geçiyorum. Bakın gençler, üniversite sınavında geçen yılda vardı sürat ve yer değiştirme sorusu. Sizin de karşınıza çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesi de budur. Ee, soru aynen buna benziyordu. İşte evden önce elli kilometre gidiyor, sonra dönüyor, bilmem kaç kilometre dönüyor. Bu adamın yer değiştirmesini, hızını, süratini, aldığı yolu soruyordu soruda. Bu soru da aynen ona benziyor. K noktasından harekete başlayıp şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına on saniyede ulaşıyormuş. Şimdi bakın gençler, başlangıç noktası bura, bitiş noktası bura. E o zaman bu adamın yer değiştirmesi iki nokta arasındaki en kısa mesafe olduğuna göre kaç metredir? Tabii ki kırk metredir. O zaman çocuk kırk metre yer değiştirmiş diyorsa doğru söylüyor. Hız neydi gençler? Yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirmesi ne? kırk. Zamanı kaç vermiş soru bize? on. O zaman çocuğun hızı ne geldi? dört metre bölü saniye geldi. O zaman bu da doğru söylüyor. Şimdi çocuğun aldığı yolu söyleyin bana. otuz burada gitti mi? Gitti. Geldi kırk da burada gitti mi? Gitti. Döndü bir de otuz da burada gitti. Erinmedi. otuz, kırk daha kaç eder? yetmiş. otuz daha kaç eder? yüz. O zaman bu adamın aldığı yol kaç metredir gençler? yüz metredir. Yol bölü zaman size sürati vermiyor muydu? Çocuğun gittiği yol elli metre diyor. Bir defa yalan söylüyor. yüz bölü ondan bu adamın sürati kaç gelir? on. E süratine de yedi diyor. O zaman o da yalan söylüyor. Yanıtınız ne olacak? bir ve iki olacak deyip işaretleyip geçeceksiniz. Gene aynı tarz bir soru. Aynı anda L hizasından geçiyorlarmış. Şimdi bakın. X buradan başlıyor, buraya geliyor. Y buradan başlıyor, buraya geliyor. E şimdi ikisi de aynı noktaya geliyor mu? He, geliyor. O zaman gençler ikisi de aynı noktaya geldiğine göre bu adamın yer değiştirmeleri kesinlikle birbirlerine nedir? Eşittir. Aldıkları yollar. Y kaç metre yol alıyor? altmış. X kaç metre yol alıyor? Bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir de buraya gidiyor. Yani Y'den daha fazla yol alıyor. Dolayısıyla bu adamların süratlerinin eşit olma imkanları yoktur. Ama soruda diyor ki hızları eşittir diyor. Bakalım hız neydi? Delta X bölü delta T. Yer değiştirme aynı. Aynı anda varıyorlar diyor. Delta T'leri de aynı. O zaman bu adamların hızları birbirlerine nedir? Eşittir. O zaman yanıtınız ne değildir? Kör değilse bir üçü ne yapacağız? İşaretleyeceğiz gençler.
Devam edelim. Hız zaman grafiği şekildeki gibi olan hareketi hareket ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi bakın gençler, bu hangi yönde hareket yapıyor? Bir defa hız zamanın üstünde kalan neydi? Pozitifti. O zaman pozitif yönde düzgün doğrusal yavaşlayan hareket yapıyor. Doğru mudur? O zaman düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. Doğru söylüyor. İvmesi negatiftir. Hatırlayın demin ne dedik? Pozitif yönde yavaşlıyorsa ivmesi neydi? Negatifti. Doğru. E, düzgün hızlanan hareket yapıyor. E, birine doğru dediysen buna yalan söylüyor diyeceksin. O zaman yanıtınız ne olacak gençler? bir ve iki olmuş olacak. Doğrusal bir yolda beş metre bölü saniye ile koşan çocuk durmakta olan aracın yanından geçtikten yirmi saniye sonra araç kırk metre bölü sabit hızla başlıyor. Araç harekete başladıktan kaç saniye sonra çocuğu yakalar diye soruyor. Şimdi bakın, şu ben olayım. Koşuyorum. Benden beklenmeyecek bir performanstır. V eşittir neydi gençler? beş metre bölü saniye. Şurada duran bir araç, ancak araç gidiyor. yirmi saniye sonra araç kırk metre bölü sabit hızla harekete başlıyor. Araç harekete başladıktan kaç saniye sonra çocuğu yakalar diye soruyor. Şimdi ben koşuyorum. Şurada yakaladığını düşünün beni. Kaçla gidiyor? kırkla gidiyor, doğru mu? Aynı yönlü koşuyorlarsa hızlarının neyini alıyordum gençler? Farkını mı alıyordum? O zaman kırk eksi beşten kaç geldi? otuz beş geldi mi? otuz beş çarpı yirmiden aramızdaki uzaklık kaç geldi? yedi yüz kaç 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 çarp bakalım. beş kere iki on, üç kere iki altı, yetmiş mi geldi? Yani yedi yüz metre mi geldi? O zaman başlangıçta aramızda yedi yüz metre mi var? E kaç saniye sonra yetişir diye soruyor. yirmi saniye gidiyor. on saniyede ardından gidiyor. O zaman kaç saniye sonra yetişir? otuz saniye sonra yetişir. Devam edelim son sorumuzla. Hız zaman grafiği verilen aracın konum zaman grafiğini çiziniz diyor. Şimdi gençler, hız zaman grafiği verildiğine göre pozitif yönde hareket ediyor. Önce ne yapacak? Konum zamanı pozitif olacak mı? Çizdim X T'sini. Sonra en sevdiğimiz hareket oturuyor. Sonra negatif ve negatif yönde ne yapıyor? Hareketine devam ediyor gençler. Şimdi sizin konum zaman, hız zaman ve diğer ivme zamanda dikkat etmeniz gereken kurallar. Şimdi T Y T'de size soracağı soru öncelikle hız ve sürat kavramlarıdır. Hız ve sürat kavramlarını iyi bileceksiniz. Hız ve sürat kavramlarını bulabilmeniz için delta x ve Yol kavramlarını iyi bileceksiniz. Bir de gençler ortalama hız diyecek. Ortalama hız nedir? Delta x bölü delta t. Ortalama sürat nedir? Söyleyin. Yol bölü zaman. Bu kavramlar size T Y T'de karşınıza çıkabilecek kavramlardır. Bunun dışında belki grafik yorumlarıyla karşı karşıya gelebilirsiniz ama çoğunlukla sizin karşınıza çıkacak sorular bu kavramlardan olacaktır gençler. Bir dahaki soru çözümümüzde görüşene kadar bunlarla ilgili soru çözmeyi ihmal etmeyin. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere.